Merhaba, ben Mert Yaşar Demirezen, 28 yaşındayım. İzmir Konak doğumluyum. Basmanede babamın iş yerinde çalışmaya başladım 2006 yılında. 2013 yılında babam sağ olsun dükkan açtı bize 2. Sanayi Bornova 2. Sanayi sitesinde. Şimdi 3. dükkanımı açtım Pınarbaşı 5. Sanayi sitesinde. Burada karışık araba yapmaktayım. Girmiyorum ticari arabaya. İkinci sanayideki dükkanımızda Mercedes, BMW, Renault grubu daha ağırlıklı. Burada Volkswagen grubu, Avrupa grubu daha ağırlıklı. Bakım onarım yapıyoruz. Motor bakımı, alt takım, debriyaj gibi vesaire motor tarzı şeyler yapıyoruz. Periyodik bakım, vizeye hazırlama gibi vesaire şeyler yapıyoruz. Volkswagen ve Avrupa grubu arabaları Mobis Oto'dan çalışıyorum ve kendilerinden memnunum. İkinci sanayiden 5. Pınarbaşı'na bana malzeme getiriyorlar. Ne zaman istesem gece gündüz yerimde de tedarik olarak onlarla çalışıyorum. Mobis grubuna çok teşekkür ederim.